Gelip video çekmez. Fotoğraf çekeyim mikrofonla. Onu da gazete.
Hatta oturarak çek bence.
Amca bahçe.
Bizim için çok değerli bir marka olduğu için Çin çekirdeğinin Türkiye'ye girmesiyle birlikte zaman zaman sıkıntılı günler yaşadık. Gördüğünüz gibi sistem otomatikman bizi haklı çıkardı. Dünyayı böyle bir salgın hastalığının kaplamasıyla birlikte bizim çerezlik ay çekirdeğimiz yine ön plana çıkmış oldu. Şükürler olsun. Şu anda Türkiye'de çerezlik ay çekirdeğinin borsası gibiyiz. Belki üretim miktarında Üretim anlamında çok önde değilsek de bile ama kalite bakımından biz önde olduğumuz için Türkiye'nin her yerinden fiyatları sormak için özellikle ziraat odaları, diğer üreticiler bizleri arıyorlar. Fiyatları bizden öğreniyorlar. Örneğin bizimki 15 lira yaparsa kendilerinin de 10 lira yapacağı düşüncesindeler. Bu sene de fiyatlarımız aşağı yukarı en kötü, yani en düşük çekirdeğimiz dahi 13 liradan alıcı buluyor. 20 liraya kadar birinci kalibre ürün satılmıştı. Yani en üst düzey çekirdeğimizin fiyat bulduğunu da söyleyelim. Şu anda üreticimiz memnun. Tabii bu sene de biraz da rekoltede hafif hafif sıkıntılar var. Ama ona rağmen bizler memnunuz. Rüştünü yeniden ispatlamamızın gururunu yaşıyoruz kalite olarak. 2-3 senedir yasaklanmıştı Ahmet Türkel çevre yolu. Bu sene gerek belediye başkanımız gerek kaymakamımızın da girişimleriyle, bizlerin de girişimleriyle yeniden o yol, çünkü üretim var, o yol yeniden kurutmaya açıldı. Buradan da çiftçilerimize bildirmiş olalım.
Bu sene çekirdek fiyatlarından gerçekten memnunuz. Verimlerimiz biraz düşük ama ona rağmen memnunuz yani.
İnegöl alası çekirdeğimiz bu sene fiyat olarak gerçekten tırmanışta. Bunun sebebi rekoltenin düşük olması ve çekirdeğimizin kaliteli olması. İnegöl için gurur verici bir durumdur. Fakat Çin çekirdeğine de insanlarımız yöneldi. Bu sene fiyatlar oturdu. Bu da bizim İnegöllü olarak İnegöl alasının ön plana çıkmasından bizleri gururlandırmaktadır.